Alo.
Alo, Hadi. Neredesin? Neden gelmedin?
Üzgünüm baba. Havamda değilim.
Ama bu nasıl bir mazeret Hadi? Bu etkinlikte olmak senin için çok önemliydi. Neden anlamak istemiyorsun sen?
Hmm. Biliyorum baba. Ama yine de içimden gelmedi işte.
Biz siyasetçiler ruh halimize göre davranırsak biteriz, mahvoluruz.
<laughs> Baba, ne diyorsun sen? Ülke zaten bizim ruh halimize göre yönetiliyor. Sakin olsana biraz. Neden bu kadar tedirginsin?
Israrla anlamak istemiyorsun Hadi. Bu defa senin tavırların çok önemli diyorum sana. Sen şu an bu yapbozun en önemli parçasısın.
Sadece havamda olmadım, o yüzden gelmediğimi düşün. Hepsi bu. Her neyse. Ben yüzmeye devam edeyim. Hoşça kal.
Aptal bu çocuk.
Hadi. Neyin var dostum? Nerelerdeydin? Geleceğim dedin ama gelmedin.
Ali, o kız beni rahatsız ediyor.
Kız mı? Hangi kız? Hayatında yeni biri mi var? E bahsetsene.
Senem Khan. Kani.
Senem Han. Kız arkadaşın mı? Oğlum sen aklını mı kaçırdın?
Kız arkadaşım değil. Rahatsız ediyor diyorum. Sürekli kafamda. Sözleri canımı yakıyor. Neden böyle?
Hadi, seni tanırım. İster kendisinden rahatsız ol, ister sert sözlerinden unut gitsin. Boş ver işte. Onunla hesaplaşmaya falan kalkma sakın. Biliyorsun bu her şeyi mahvedecek.
Bir şey yaptığım yok Ali. Sadece anlamıyorum. Bugüne kadar hiçbir kız buna cüret edememişti. Hadi'nin gözlerinin içine bakıp karşılık verememişti. Orada silahımı onun kafasına dayamıştım. Ama titremedi bile.
Bugüne kadar her kız benden korkmuştur. Bu hep böyleydi. O neden korkmadı ki?
Dostum boş ver diyorum, niye kafana takıyorsun? Amcamla konuşayım, şu Avrupa seyahatini halledelim.
Hayır. Hayır Ali. Ben önce ne istediğimi bilmek zorundayım. Bir şey beni rahatsız ediyor. Önce bunu halletmem gerek. O istese de, istemese de bu şart. Hadi istediğini almak zorunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.